Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar Dünya 30'un bir videosunu paylaştım ama videoda tam olarak yapılacak işi hiç kimsenin anlamadığını fark ettim. Şimdi kumlattık, hazırlattırdık. Araçta yapılacak iş, hani o fiyattan bahsettim ya, sadece çürükleri yapılacak. Yani bu çamurluk değişmeyecek veya astarlanmayacak, boyanmayacak, komple araba sıfırdan toplanmayacak. Sadece şu çürük olan kısımlar onarılacak. Yani üzerine çekomastik dahi çekilmeyecek. Şu çürük olan kısımlara parçalar konulacak, ispiralle taşlanacak, o şekilde bırakılacak. Çürük olan kısımlar da işte burası var. Şurası, şu taban kısmı, burası, işte bu bölge, şu şasede var az bir şey, şurası. Arka taraflarda falan, buralarda falan herhangi bir işlem yok. Yani oradaki yazan rakamlara yanıt dahi veremedim çünkü yani sadece kaynak işi yapılacak. Başka hiçbir şey yapılmayacak. Sadece kaynak işçiliği. Kaynak motoru Rusya'da var. Daha önceki yarışmış olduğum aracın kaportası bundan çok daha kötüydü. Onun hatta ve hatta şöyle göstereyim. Şuraları falan komple çürüktü. Ben kendim kaynatmış, kendim yapmıştım. Evet, ben de yapabilirim. Elimden az buçuk geliyor ama bir kaportacı ustanın çıkarmış olduğu kalitede bir iş çıkartamayabilirim. Sonuçta bu araç caddeye çıkıp günlük konfor babında kullanılacak bir araç değil. Pistte kullanılacak bir araç olduğu için hani görselliği çok da öyle önemli değil aslında. Ya usta burası niye yamuk olmuş, şurası niye fazla kaçmış diyecek de değiliz. Bu şekilde gelen ustalara anlatıyoruz. Yok abi bizim işimiz olmaz diyorlar ve çekiliyorlar. Bunu anlatmaya çalıştım. Olay tamamen bundan ibaret. Altı da komple kumlu. Üst tarafı komple kumlu. Çürüklerin hepsi meydanda. Çürük olan parça değişecek. İşte kaynak çapağı temizlenecek. Yapılacak iş bu. Başka bir şey yok. Arkayı da hatta keseceğiz zaten. Buradan arka da kesilecek. Şu ağızlar kesilecek. Onlarda da çürükler var. Onlarla da uğraşılmayacak. Ve istedikleri rakam tam bir araç toplama rakamı. Yani söyleyeyim hatta rakamı da 10.000 gibi bir rakam istediler. Ön tarafı yapılmayacak. Önlere çünkü baş bar dediğimiz boru sistemi yapılacak. Onun için ön tarafını hatta ben kendim kestim. Şasenin kafaları falan bozuktu.
Yarış aracı olacak sonuçta. Normal günde günlük kullanım aracı olmayacak. Şöyle ufak tefek çürüklerimiz onarılacak. Bunun için bir fiyat istedik. Bunun için usta yapar mısınız dedik. Video herhalde yanlış anlaşılmış. Yanlış anlaşıldığı için de ben böyle kısa bir videoda tekrar derdimi anlatmak istedim ama durum şunu gösteriyor ki herhalde kendimiz yapacağız. Bir de şu kaynaklar şurada bakın. Punta 1, punta 2. Bunların aralarına birer tane daha böyle puntalar atarak bu puntaları genel anlamda her tarafın puntalarını burada da sıklaştıracağız ki daha bir sağlam olsun. Bakın burada mesela kapı direğinde punta araları daha sık. 1, 2, 3 yani birer buçuk santim, 2 santimi görmez birer buçuk santim punta arası var. Burada ise 4 santim civarı falan punta araları. Yani arası böyle seyrek olanları sıklaştıracağız. Aynı şekilde taban kısmında da aynı işlemi yapacağız ki hani kasa çok esnemesin. Çok esnemesi de çok da önemli değil aslında. Çünkü roll cage dediğimiz takla barı diyoruz bazı kısmımız da olacağı için çok da önemli değil aslında ama biz yapmışken sağlamını yapalım. Kaporta işi yapıldıktan sonra zaten astarlanıp boyanacak araç. Durum bu. Beni bir siz anlıyorsunuz. Sizler de yanlış anlıyorsunuz. Onun için tekrardan böyle bir video çekip atmak istedim. Ve bu aracın arkadaşlar videoları part part gelecek. Her şeyini çekeceğiz. Hatta motor geldiği zaman motorla alakalı videolar çekeceğim. Neden E30, neden BMW motoru, bunu anlatmaya çalışacağım. Buradaki planlarımız tam olarak nedir, ne değildir, onları sizlere izah etmeye çalışacağım. İşte neden radyatörü arkaya alıyoruz, İşte akü orada neden oluyor, bunu anlatmaya çalışacağım. Bir arkadaşımız da demiş ki akü ile benzin deposu çok yakın olmuyor mu diye sormuş. BMW E30'ların zaten arkadaşlar orijinalde şurada akü oluyor. Bu sağ taraftaydı herhalde. Evet, bu sağ tarafta bazı modellerde akü zaten var. Depo da orada. Biz şimdi depoyu buraya alacağız. Aküyü deponun yerine koyacağız. Yani aynı şey güvenlik açısından herhangi bir tehlike içereceğini zannetmiyorum. İçindeki bu ekstra çıkıntılı olan döşeme tutturmak için kullanılan vidalarının tamamını kopardık, temizledik. Bu delikler kapanacak. Şunun gibi. İşte bunun gibi. Bunun gibi. İşte alttan sıvı kaçağı falan olursa içeriye gelmesin. İşte duman olursa içeri duman girmesin diye böyle bir işlemde yapılacak. Şunlar falan iptal olacak büyük ihtimal. Çünkü buraya yarış koltuğu bağlamak için ayak hazırlayacağız.
Yarış koltuğu direkt ayağa bağlanacak. Yani tek parça halinde şuraya bir parça koyup şu şekilde hafif şekillendirebiliriz. Elimizden gelir diye düşünüyorum. Evet, planlar bu yönde, yanlış anlamayın. Araç komple caddede yürüyecek şekilde toplanmayacak. Sadece kaynak işi. Çürükler temizlenecek, o kadar. Bunun için bir kaportacı ustasına ihtiyacımız var idi ki hala var aslında. Yani cüzi rakamlara, uygun rakamlara, gerçekten işinin hakkı olan rakamları isteyen birisine tabii ki yaptırabiliriz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.